Bir buçuk yaşındaki delici aşılı gemlik ağaçlarımızı budayacağız. Gelin budayalım. Böyle yaklaştır abi. İlk tacını oluşturacağımız dalımız en az gemliklerde altmış yetmiş santime kadar olmalı. Yani şu diz, diz mesafesinde olmalı. Şunu öncelikle bir kesiyoruz. Evet arkadaşlar, İzmir Bayındır Çırpı'dayız. Bahçemiz arkadaşlar kaç dönüm Ahmet abi?
On dönüm hemen hemen.
on dönüm bir bahçedeyiz arkadaşlar. Zeytinlerimiz bir buçuk yaşında, buranın budamasını yapacağız arkadaşlar. Şekil budaması ve dal yönetim budaması yapacağız. Ağaçlarımızın gelişimi bu şekilde. Yaklaş abi. Arkadaşlar İzmir Bayındır Çırpı'dayız şu anda. Görmüş olduğumuz ağaçlarımız ilk budamalarını gerçekleştireceğiz. Ağaçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Gelişim gayet güzel. Burada arkadaşlar on beş yirmi gün önce bir uygulama yaptırdık. Hemen yeni filizler vermeye başladı ağaçlarımız. Yazdan uygulama yapılmadığı için arkadaşlar, yazın bahçe sahibimiz ilgilenmemiş biraz. O yüzden bazı yapraklarda filiz tırtılı emgisi var. Zeytin akarı emgisi var arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz burada bu ağacımıza örneğin tepe vurum yapacağız. Ve ağacın içini biraz açacağız arkadaşlar. Artık verime yatırmaya başlayacağız ağacımızı. Ağaçlarımız bu şekilde. Arkadaşlar İzmir Bayındır Çırpı'dayız. on dönüm bir bahçe arkadaşlar budama yapıyoruz. Ağaçlarımız delici aşılı gemlik. İlk budaması yapacağız arkadaşlar. Ağaçlarımız bir buçuk yaşında. Güzel bakıldığı için gayet güzel bir gelişim var. Toprak yapısı, hava yapısı, e, bulunduğu rakım da gayet zeytin yetiştirmek için elverişli olduğu için ağaçlarımız güzel bir şekilde gelişmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yaklaşalım abi. Burada değnek var dibinde, aldık. Şöyle ağacımızın etrafına bir tur dönelim. Gel abi. Gel. Ağacımız arkadaşlar görüldüğü gibi tamamen bir sürgün yapmış. Aynı yere gel Ahmet abi. Kamera çeken arkadaşlar bahçe sahibimiz Ahmet abi. Onun bahçesindeyiz bugün. Bu şekilde ağacın içine çekelim. Gel abi. Yaklaş. Ağacımız görmüş olduğunuz gibi alttan gelen dallar var. Şu dal mesela alttan geliyor. Tamamen ağacın şeklini bozuyor. Şurada arkadaşlar içi dolduran bir dal var. Şimdi belli başlı işler yapacağız. Burada e, dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle yaklaşalım, hangi dalı keseceğimizi. Arkadaşlar öncelikle ağaçlarda ilk başlamadan önce önce alt sürgünleri temizliyoruz. Biz şimdi temizledik. Daha sonrasında arkadaşlar içindeki bu şekilde fazlalık dik giden dalları da alıp ağacın şeklini veriyoruz. Öyle söyleyelim. Şöyle gel abi bu tarafa. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizi bu daldan bir kurtulalım.
Şu dal komple içten geldiği için arkadaşlar ağacın tacını bozuyordu. Aldık. Ağacımız arkadaşlar biraz rahatladı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gel böyle bir daha. Alttaki şu çılı, cılı sürgünler arkadaşlar alacağız. Ama biz ağacımızın boyunun yaklaşık olarak bir diz mesafesi, yani yetmiş santime kadar boylanmasını istediğimiz için bir budama gerçekleştireceğiz. Keserken de arkadaşlar diş takoz bırakmıyoruz. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani alırken sıfır alıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, diş takoz kalmaması lazım ki ağacın rahatını bozmaması lazım. Gel böyle. Şunu da aldık. Şimdi bizim için arkadaşlar fidan olduğu için e, gelecek soğuk havayı koruması için altta böyle dallar bırakıyoruz. Şu dallar gibi. Bunlar zamanla daha da olacaktır. Geldiğimiz arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Ağacımızda ortaya dolduran bir tane sürgün var. Buradan gel abi. Şu görmüş olduğunuz gibi tamamen ağacın şeklini bozuyor ve iki dalın ortasında. Arkadaşlar bahçenize gittiğiniz zaman şöyle bizim ana dallarımız olması lazım. üç tane dört tane fidanlarda. Biz normalde üç dal bırakıyoruz ama bazen nadiren de dört dal bıraktığımız oluyor ağacın yapısına göre. Şimdi bu ortaya doldurmuş iki dalın ortasında bu. Arada bir e, sıkışkınlık oluşturuyor. Bunu da keseceğiz. Sıfır aynı şekilde aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde bir tane daha dal var. Bu da ortaya dolduruyor. Aynı şekilde burada var. Şimdi şöyle bir, bir tur daha dön abi. Ağacın ortasındaki fazlalık dalları aldık. Alttaki sürgünleri aldık. Ağacımız biraz hafifledi. Şimdi yapacak olduğumuz şey ağacın boyunu eşit bir hale getirmek. Şöyle fazlalıkları alacağız hem keserken hem de eşit bir hale getireceğiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gel abi. Arkadaşlar bırakmış olduğumuz dal her zaman dışa doğru kavis olmak zorunda. Şu dal gibi. İçe doğru kavis verdiği zaman bu dal zamanla ortaya gidecektir. Buradaki daha sürgünler büyüdükçe ortaya dolduracaklar. Bu da bizim ağacın şeklini bozulmasına yol açacaktır. Biz ne yapacağız burada? Tamamen içe doğru giden kavisi dalı tam tersi olması lazımken, şu dal gibi olması lazımken içe doğru kavis veren dalı arkadaşlar kesiyoruz. Bu, bu kadar basit. Şimdi şuraya geldik. Aynı şekilde burada bir dal var. Bu da arkadaşlar içe doğru gidiyor. Kafesi şuradan içe doğru dönüyor. Yani buraya fazlalık verecek. Bu da ağacımızın ileride şekil bozukluğuna yol açacak. Bunu da vurduk arkadaşlar. Geldik. Başka açılardan bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ağacı daha iyi yorumlayalım. Şöyle bir tur atıyoruz etrafında. Geldik. Mesela şu. Aynı şekilde bunun üstüne biniyordu. Biz de ağaçlarımızı yavaş yavaş verime istediğimiz için verim budaması haline de getireceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz gibi şu dalımız da içten çıkıyor. İçe doğru kavis veriyor. Bu ağaç kalınlaştıkça arkadaşlar içi dolduracaktır.
Biz ise için açılmasını istiyoruz ki yarın buraya zeytin toplamaya gelenler bunun içine basıp bunun ortasına çıkıp rahat bir şekilde büyüdüğü zaman zeytin toplayabilsinler. Budama yaparken özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Şunu da içe doğru yakın olduğu için aldık. Şöyle geldik. Fazlalıkları da alıyoruz arkadaşlar. Tek tük fazla olan dalları da birbirine değenleri, rahatsızlık verenleri alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar dal yönetimi. Şöyle etrafından bir tur dönebilirsin Ahmet abi. Çok güzel. Ağacımız goble şeklini aldı arkadaşlar. Yani şu elim gibi bu şekilde büyüyecek arkadaşlar. İçe giren tek dalları da alalım. Şöyle yaptık mı arkadaşlar? Şimdi abi etrafından bir tam turdan. Ağaçlarımızı arkadaşlar fazla açmıyoruz. Bunlar fidan olduğu için tepe işlemesi yaptık. Dal yönetimini yaptık arkadaşlar. Bu şekilde büyüyecek ve güzel bir şekilde ileriki yıllarda artık biz bu ağaçlardan zeytin almaya başlayacağız. Her zaman fidan büyütürken ortasına bir işçinin çıkıp rahat bir şekilde toplayabilmesini hesaplayacağız. Ve etrafından traktör ilaç atarken arkadaşlar dalların bu şekilde, abi şöyle çek, böyle çek. Bu şekilde boşluklar olmasını sağlayacağız ki traktör buradan geçerken, ilaç atarken buradan ilaç girdiği zaman burayı ilaçlayabilsin arkadaşlar. Bu fidanlarda olmazsa olmazdır. Büyük ağaçlarda da aynı sistemdir. Tepe işlemesi olacak. Dallar birbirine değmeyecek. Alt dallar, etek dallarımız olacak. Bunlardan biz meyve alacağız arkadaşlar. Ve ağaçlarımızın dışa doğru açılarak büyümesini sağlayacağız. Bunları da size özellikle anlatmış olduk. Örnek bir ağaç budadık arkadaşlar. Şöyle bahçe çek abi. Bahçemiz on dönüm. Yaklaşık olarak üç yüz elli dört tane ağaç var. Bunları da aynı sistemde budayacağız arkadaşlar. Bir yıl boyunca bakımını yapacağız. Danışmanlığını vereceğiz. Ürünleri tedariğini yapıyoruz. Ve bir yıl sonunda arkadaşlar bunların artık zeytin halini, hatta bu ağacı da işaretleyelim abi. Bir yıl sonunda bu ağacın meyveli halini Allah nasip kısmet ederse sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Herkese başarılar. Arkadaşlar bahçemizdeki bir kritik bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi bizim buraya dolduran bir tane dalımız var, görüyorsunuz. Doğru yerde ama biz arkadaşlar dalın çıkış yönüne bakacağız. Şimdi şöyle baktığımız zaman dal karşıdan geliyor arkadaşlar. Karşıdan geldiği için şöyle göstereyim. Aslında doğru yere doldurmuş dal ama yarın bunlar büyüdüğü zaman arkadaşlar bu şekilde birbirine sürtecektir ve tamamen kalınlaştığı zaman ağacımıza istenmeyen bir görüntü oluşacaktır. O yüzden arkadaşlar biz bunu istemiyoruz. Bunu kestiğimiz zaman burası boş kalacak ama bir sene, yani bir ay içinde burayı tamamen dolduracaktır. Şu dalımızın olduğu yere. Önemli olan arkadaşlar bu fidanlarda ya da büyük ağaçlarda da aynısıdır. Her zaman dalın çıkış noktası. Çıkış noktasındaki yerden bu şekilde sıfır kestiğimiz zaman ağacın burasını goble vereceğimiz yer burası. Mesela şu küçük dalımız da var aynı şekilde ama birbirine sürtüyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlar bizim ağaçlarımızı istemediğimiz durumlardır. Onlar birbirine sürttüğü zaman hastalık barındırır arkadaşlar orada. Mantarlaşma yapar, kanser falan yapar. O yüzden her zaman almak durumundayız.
Şöyle görüyoruz. Aldık. Aynı şekilde arkadaşlar. İçe gelen, dediğim gibi az önceki anlattığım gibi içe gelen dalları bu şekilde vurup ağacımızı dışa doğru büyümesini sağlayacağız. Bizim bu ağaçlarımızda istediğimiz en önemli husustur arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi geldik arkadaşlar, hizaladık ağacımızı. Şu dal görmüş olduğunuz gibi uzun. Ahmet abi, değil mi? Ne yapacağız? Aynı bu hizayı düşürmek için bunun doğru daldan. Neresi? Burası arkadaşlar. Buradan şöyle vurduğumuz zaman ağacımız ne oldu Ahmet abi? Eşit bir şekilde bir hal aldı değil mi? Boyunu arkadaşlar eşit bir hale getirdik. Buraya dolduran yanlış uzanan dalımızı aldık. Geldiğimiz zaman arkadaşlar aynı şekilde devamında o dalın üstünden bir tane daha dal çıkıyor. Bunu da aldık arkadaşlar. Çünkü içeride bizim ağacımızın goble şeklini vereceğimiz yer şu üç dalın ortası. Küçük bir dal daha var. Onu da alalım. Bu şekilde arkadaşlar ağacımızı goble şeklinde oturttuk. Aldık arkadaşlar. Bizim her zaman dal yönetimimiz bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Bu ağacımızı da Allah nasip ederse seneye de çeker sizlerle paylaşırız. Şöyle çıkan dallar bunlar arkadaşlar. Ağacımız istediğimiz görüntü, dalların eşit olması. Daha arkadaşlar ağaçlarımız bir buçuk yaşında. Gemlik cinsi fidanlarımız delici aşılı. Bu şekilde bir sistem yapmış olduk ağacımıza. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bizim için yeterlidir arkadaşlar. Bir buçuk yaşındaki delici aşılı gemlik ağaçlarımızı budayacağız. Gelin budayalım. Böyle yaklaştır abi. Öncelikle arkadaşlar dipten gelen delici aşıları var. Bu delici sürgünleri kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kestik. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir hatalı bir işlem var burada. Arkadaşlar kazık bu şekilde yakına bağlanmamalı hiçbir zaman. Biraz daha uzağa bağlanıp sekiz şeklinde ağacımıza bağlayabiliriz. Ağacımız arkadaşlar ilk dalımız, ilk tacını oluşturacağımız dalımız en az gemliklerde altmış yetmiş santime kadar olmalı. Yani şu diz, diz mesafesinde olmalı. Şunu öncelikle bir kesiyoruz. Sonra gel abi. Şu delicesini kesiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde. Aldıktan sonra şöyle gidelim. Biraz uzağa git abi. İçeriye dolduran dallarımız var iki tane. Şöyle görecek olursak arkadaşlar. Tamamen birbirine yapışmış ve içte büyümüş. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. İçerideki dallarımızı bu şekilde çıkarttık. Devamında içteki dalları bu şekilde alıyoruz. Şöyle baktığımızda içeriye dolduran dallarımızı da alıyoruz arkadaşlar. Şu dışarıya bakan sürgünlerin olduğu yerden ağaçlarımıza tepe vurumu yapıyoruz. Ağaçlarımız aynı hizada büyüsün diye arkadaşlar. Ve ağaçlarımız aşırı geliştiği için biraz daha pişkin büyüsün diye. Şöyle etrafı dönelim abi. Önümüz kış arkadaşlar. Fazla alt dallarını kaldırmıyoruz. Ağaçlarımız herhangi bir soğuk vurmasıyla karşılaşmayalım diye. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları da aldık. Bir tane var abi. Çek abi etrafında. Arkadaşlar gemlik aşısı bu şekilde bulunur. Kapat. Evet arkadaşlar. Bir buçuk yaşındaki delici aşılı gemliğimizi bu şekilde budadık. Ortaya gelen dallarımızı aldık arkadaşlar. Bu şekilde iki tane büyük dal çıkardık. Bunlar tam da bu ortadaydı. Bunları aldık arkadaşlar. Şöyleydi. Ağacımızın ortasını açtık. Tepe vurum yaptık arkadaşlar. Eşit bir şekilde budamasını gerçekleştirdik. Alttan arkadaşlar deliciler vardı. Bunları da kestik. Tamamen. Ağacımız bu şekilde artık büyüyecek. Ortada böyle büyük dallar çıkardık arkadaşlar. Kenarda da vardı aynı şekilde. Bu dallar arkadaşlar. Ahmet abi tutsana şöyle. Bahçe sahibimiz Ahmet abi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Al abi. Ağacımız bu şekilde büyüyecek arkadaşlar. Şu etek dallarımızı bırakacağız. Önümüz kış olduğu için ağacımız herhangi bir soğuk vurmasın diye. Bizim ağacımız koruyacak. Önemli olan tepesinin eşit olması, içinin dalı açılması ve eşit bir şekilde budanması arkadaşlar. Nasıl Ahmet abi? Memnun musun?
Çok memnunum. Elinize ayağınıza sağlık.
Tavsiye eder misin?
Herkese tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar. Ben Hakan Özdemir arkadaşlar. Bahçelere özel budamalar yapıyoruz. Taban gübresi, ilaçlamasını, yaz boyu takibini, kışlık bakımlarını, ilkbahar ve sonbahar bakımlarını e, programlıyoruz arkadaşlar. Sizler de çalışmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz ve bahçenize özel budamalar ve ilaçlama programları yapabiliriz arkadaşlar.
Bahçemizi budadık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on dönüm yaklaşık olarak dört yüz tane gemlik ağacımızı budadık. Ağaçlarımız bir buçuk yaşında delici aşılı. Burası İzmir. Bayındır neresiydi abi? Bayındır Çırpı'dayız arkadaşlar. Ağaçlarımız bir yıl sonra artık meyve yatacak. Tamamen birer kilo, ikişer kilo zeytinler alacağımız iki yaşındaki ağaçlarımız olacak arkadaşlar. Sizler de çalışmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Bahçenize özel çalışmalar yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir Bayındır Çırpı'dayız. on dönüm zeytin bahçemizde. Abi bahçeyi göster. Fidanları buluyoruz arkadaşlar. Devamında buraya dön. Bahçemizde böyle örnek bir erik ağacı vardı arkadaşlar. İçi tamamen bu şekilde dallarla doluydu arkadaşlar. İçi görünmeyecek şekildeydi. Şöyle yaklaştır abi. Örnek olarak erik ağacımızı budadık arkadaşlar. Eriği olan bu şekilde budayabilir ağacını. Ortadaki dalları alacak. Gel abi biraz daha. Şöyle tepeden çekti. Yukarıya kaldır telefonu. Gel gel şöyle. Buraya getir telefonu. Arkadaşlar meyve ağacı olanlar bu şekilde ortadaki dalları alacak. Etrafını aynı goble şeklinde açacak ağacı. Bu şekilde budamasını gerçekleştirebilir. Etrafını bir tordu. Dön abi. Dön abi. Meyve ağaçları, elma, erik bu şekilde budayabilirsiniz. Şeftalileri bu şekilde budayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir Bayındır'daki on dönüm yaklaşık olarak dört yüz ağacımızın budamasını yaptık arkadaşlar. Ağaçlarımıza tepe vurum yaptık. Alttan gelen sürgünleri temizledik ve içini açtık arkadaşlar. Eşit bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Bu şekilde. Ağaçlarımız bir buçuk yaşında delici ağaçlar arkadaşlar. Böyle iki tane çiftlik var, inek işletmesi. Şöyle karşıda da var. Tam bunun ortasında arkadaşlar. Biz burada bir yıllık ilaçlama programını, taban gübresi programını, aynı zamanda kışlık bakımlarını harf harfine takip edeceğiz arkadaşlar. Yazın da geleceğim. Burada e, bu sene zeytin bekliyorum. Zeytin hallerinde sizlerle buluştururuz arkadaşlar. Şöyle besanemiz burada. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle besaneler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle ileride de var arkadaşlar. Dediğim gibi on dönüm yaklaşık olarak dört yüz tane gemliğin budamasını gerçekleştirdik, şu anda yaptık. Yazında e, meyve hallerini çekeceğiz. Sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir Bayındır Çırpı'daki on dönüm yaklaşık olarak dört yüz ağacımızı budadık arkadaşlar. Ağaçlarımız derici aşılı gemlik zeytiniydi. Ağaçlarımız bir buçuk yaşında. Arkadaşlar ağaçlarımızdaki delici sürgünlerini temizledik, alttan gelenlerini. Ağaçlarımızı tek gövdeye düşürdük. Tek gövde çalışması yaptık. Ve arkadaşlar tepe sürümünü eşit şekilde büyümesi için tepe vurumu yaptık arkadaşlar. Ve dal yönetimi yaptık. Ortasından gelen dalları aldık. Ağaçlarımız goble şeklinde büyümesi için gerekli olan çalışmayı yaptık arkadaşlar. Gel abi böyle.
Şöyle ağacımızı gösterelim. Bu tarafa doğru dönelim. Yapacağız. Gerekli olan çalışmayı yaptık. Şöyle bahçemizde görüyorsunuz. Buranın arkadaşlar ilaç, ilaç gübre e, çalışmasını yapacağız. Şimdi önümüzde kış var. Kış olduğu için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taban gübresini hazırlayacağız. Taban gübresini Kasım e, ortaları itibariyle vermeyi düşünüyoruz. Şu anda budama sonrasında arkadaşlar bordolarını uygulatacağız bahçelerimize. Ve devamında arkadaşlar kışlık bakımlarından sonra bahar ayındaki uygulamalarını yapacağız arkadaşlar. Kademe kademe sizlerle buluşturacağız. Artık bahçemizdeki bir buçuk yaşındaki gemliklerin gelecek yıl yavaş yavaş bir kilo iki kilo bandında ürünler alacağımız bir bahçe olacak. Sizlerle arkadaşlar kademe kademe çekip paylaşacağız bahçemizin gelişimini. Herkese başarılar diliyorum.